Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette yeni dizi piyasanın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden oranlara başlayacak olursak piyasa dizisi oranları görüldüğü gibi dizi dört kırk dört total üç kırk A B, A B C birde ise dört on oran elde etmiş. Dizi açısından iyi bir başlangıç geldiğini görüyoruz. Tekrar reytinglerde bir yetmiş bir, sıfır seksen bir ve bir kırk yedi. Dizi açısından iyi bir başlangıç, tekrar reytinglerde umut verici. Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. Can Borcu reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört doksan üç total üç doksan üç A B, A B C birde ise dört altmış bir oran elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda artışlar yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından kanal süre tanıdı ve oranlarını yükseltti dizi. Bakalım diziden haftaya nasıl oranları göreceğiz. Gönül Dağı ise alışık olduğumuz gibi tüm gruplarda zirvede yer alıyor. sekiz yirmi beş, seksen altı ve sekiz otuz dört oran görüyoruz. O da diğer diziler gibi tüm gruplarda oranlarını arttırmış. İyi oranlar elde ediyor. Zaten cumartesi günleri değişilmez bir durum. Gönül Dağı zirvede. O Ses Türkiye ise üç doksan iki reyting total dört sıfır sekiz A B, A B C birde ise dört otuz bir oran elde etmiş. Programın bence haftada bir olması programın oranlarını çok yükseltmiyor gibi. Genel olarak A B grubunda zirvede başlasa da şu anda zirveden uzak görünüyor program. Güldür Güldür ise üç sıfır bir reytinge totalde sekizinci sırada yer alırken diğer iki grupta dört otuz bir ve dört on dokuz oran elde etmiş. Program açısından iyi oranlar, iki grupta tekrardan dört bandını geçtiğini görüyoruz programın. Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi o da bir bandını geçiyor. Son haftalarda yine bir bandı üzerinde bir cumartesi günü açılışını yapmış. bir sıfır sekiz reytingde totalde otuz birinci sırada yer alıyor. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar, bakalım nasıl sonlanacak dizi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.